2014 yılının Mart ayında yapılması düşünülen yerel seçimler için aday olan isimler teker teker kendilerini tanıtmaya ve niçin aday olduklarını açıklamaya başladı. Marmaris Belediyesi'nin mevcut başkanı Ali Acar ise dün akşam Ramazan Bayramı dolayısıyla 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda düzenlenen bayramlaşma töreninde Marmaris için çalışmaya devam edeceğini belirterek Marmaris Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğunu açıkladı.
Tüm çalışmalar kentimizin daha yaşanır, daha özel bir bölge, daha farklı bir yaşam kenti olması, turizmde çıtanın yükselip daha iyi yerlere taşınması amacını hep gütmüştür. Tanrı sağlık verdikten sonra, Tanrı kısmet ederse tekrar bu hizmetimize sizlerin teveccühü ve sizlerin desteğiyle devam edeceğimizi bu özel bayram gününde sizlere ifade etmek istiyorum.
Marmaris'in özel bir yer olduğunu hiçbir zaman unutmadık diyen Başkan Acar, Marmaris'in gelişerek başta halkına daha sonra da tüm Türkiye'ye yakışır bir kent olması için çalışmalar yaptıklarını ve bu çalışmalarda da karşılarına birçok engel çıkmasına rağmen başarı sağladıklarını ileri sürdü.
Birileri bu çalışmaları engellemek için kendilerini görevli olarak görürken biz mücadelemize ve yapılanmalarımıza devam ettik. Ne mutlu sizlerin ve binlerce, yüz binlerce insanın takdir ettiği şu meydanı Marmaris'e kazandırdık. Daha önümüzde siz sevgili Marmarisler için öncelikli olarak kent yaşayanlarına 7'den 70'e çocuklarıyla beraber daha güzel hizmetler ve daha güzel projeleri sürdürmeye inşallah devam edeceğiz.